Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryası olan Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını anlatacağız. Barbaros Hayrettin Paşa veya gerçek adıyla Hızır Reis, bin dört yüz yetmiş sekiz yılında Midilli'de doğmuştur. Osmanlı Devleti'nin ünlü denizcilerinden olan paşa ilk kaptanı deryadır. Akdeniz'de Osmanlı egemenliğini pekiştirmiş ve Türk Gölü olarak anılmasını sağlamıştır. Barbaros Hayrettin Paşa'nın asıl adı Hızır Reis'tir. Ona Hayrettin ismini Osmanlı'ya yaptığı hizmetlerden ötürü Yavuz Sultan Selim vermiştir. Babası Selanikli Yakup Ağa, annesi ise Midilli Adası halkından Rum Katarina Hanım'dır. Barbaros lakabı ise İtalyanca kızıl sakal anlamına gelen Barbarossa'dandır. Barbaros Hayrettin Paşa gençliğinde kardeşleri Oruç Reis ve İlyas Bey ile deniz ticareti yapıyorlardı. Sonrasında iki kardeşi korsan olmaya karar vermişlerdir. Bir süre sonra Barbaros da onlara katılır. Akdeniz kıyılarına akınlar düzenleyip ganimetler elde ederler. Artık bu üç kardeşin ünü bütün Akdeniz'e yayılmıştır. Bunun üzerine Tunus Sultanı onlara mallarını pazarda satmaları karşılığında ganimetlerin beşte birini vermelerini teklif eder ve bu teklifi kabul ederler. Yavuz Sultan Selim'in padişahlığı döneminde özellikle Afrika'da yaptığı fetihler ve Osmanlı'nın Akdeniz'de güçlenmesiyle Osmanlı Devleti'ne yanaşmaya karar verirler. bin beş yüz on altıda ele geçirdikleri yüklü bir gemiyi armağan olarak Piri Reis himayesinde Yavuz Sultan Selim'e gönderirler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim de kendilerine armağanlar yollar. bin beş yüz on altı yılında artık bu üç kardeşe korsanlık yetmez ve Kuzey Afrika'da toprak edinmeye karar verirler. Aynı yıl Cezayir'e yerleşip oradaki idarecilere kanlı bir darbe düzenlerler. Sonrasında İspanyollar ile girişilen savaşta Oruç Reis vefat etmiştir. Bunun üzerine Hayrettin Paşa merkezi bir devletin desteği olmadan tutunamayacağını anlamış ve İstanbul'a elçiler yollayarak başkentin hakimiyetine girmek istemiştir. Böylelikle Cezayir Osmanlı Devleti'ne bağlanır ve Cezayir Beylerbeyi olarak da Hızır Reis atanır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde donanmayı geliştirmek istemesi sebebiyle bin beş yüz otuz iki yılında Hızır Reis'i İstanbul'a çağırmıştır ve bin beş yüz otuz üç yılında da kendisini Kaptanı Derya olarak atamıştır. bin beş yüz otuz altı yılında güçlü bir donanma ile Akdeniz'e açılan Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması İtalya kıyılarını vurarak Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını da Osmanlı topraklarına katmıştır. Barbaros Hayrettin Paşa'nın bir başka başarısı da bin beş yüz otuz sekiz yılında Haçlı donanmasına karşı kazandığı Preveze Deniz Savaşı zaferidir. Bu ordu Papalık, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz gemilerinden oluşuyordu. altı yüzden fazla gemi ve altmış bin asker kapsıyordu. Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması ise yüz yirmi iki kadırga ve yirmi bin askerden ibaretti. Toplamı seksen bin kişiyi bulan bir deniz savaşı daha önce hiç görülmemişti. Savaş sonucunda Haçlı donanması yüz yirmi sekiz gemi kaybetmiş, yirmi dokuz gemi de Osmanlı Devleti tarafından ele geçirilmişti. Bu zafer sonucunda Barbaros Hayrettin Paşa adını tarihe yazdırmış ve Osmanlı'nın Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa'nın son sözleri, öldüğüm zaman beni deniz sesi işitecek bir yere defnediniz olmuştur. dört Temmuz bin beş yüz kırk altı yılında İstanbul'da ölmüş ve Beşiktaş'taki türbesine vasiyeti üzerine defnedilmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.